Elinden mikrofonu, yüzünden gülümsemeyi hiç düşürmeyen bir isim, bu kez sahneden değil, hayatın tam ortasından ses verdi. Söylediği her cümle, hem direncin hem de kırılganlığın iç içe geçtiği sert bir gerçeği ortaya koydu. Cansever, yaşadığı ağır süreci saklamadan anlattı. Umutla meydan okudu. Uzun süredir Almanya'da yaşamını sürdüren Cansever'e lösemi teşhisi konulmasının ardından tedavi süreci başladı. Sanatçı hastalığı öğrenir öğrenmez durumu gizlemeyi tercih etmedi ve sevenlerine doğrudan seslendi. Çok sayıda mesaj aldığını, herkese tek tek yanıt veremediğini dile getiren Cansever, bu nedenle açık bir paylaşım yapma ihtiyacı duyduğunu ifade etti. Dualara ihtiyaç duyduğunu söylemesi, durumun ciddiyetini net biçimde ortaya koydu. Tedavi sürecinin en zorlu aşamalarından biri olan kemoterapiye başlayan Cansever, sosyal medya hesabından ikinci kürünü aldığını duyurdu. Paylaşımında sürecin olumlu ilerlediğini vurguladı. Saçlarının henüz dökülmediğini belirtmesi, hem kendisi hem de takipçileri için moral kaynağı oldu. İnanç, doktorların desteği ve sevenlerinden gelen dualarla bu hastalığı da aşacağına olan inancını güçlü ifadelerle dile getirdi. Her şeyin yolunda gittiğini söylemesi, hayranlarına umut veren en net mesaj oldu. Sanatçı, bir süredir evden çıkmadığını, sabırla bu süreci geçirmeye çalıştığını da paylaştı. Sevenlerinden gelen destek mesajlarının kendisine büyük güç verdiğini özellikle vurguladı. Yapılan paylaşımlar kısa sürede yoğun ilgi gördü. Geçmiş olsun dilekleri ve moral mesajları adeta yağmur gibi geldi. doksanlı yıllara damga vuran şarkılarıyla geniş bir hayran kitlesi edinen Cansever, sahnelere bir süre ara vereceğini daha önce açıklamıştı. Gerçek adı Cansever Dalipova olan sanatçı, sağlık mücadelesini samimi ve filtresiz bir dille anlatmayı tercih etti. Bu tavır, onu sevenlerle arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Cansever'in anlattıkları yalnızca bir sağlık güncellemesi değil, aynı zamanda güçlü bir direniş hikayesi olarak kayda geçti. Açık sözlülüğü, umudu ve hayata tutunma iradesi, bu sürecin sadece bir hastalık haberi olmadığını gösterdi. Ortaya çıkan tablo net, Cansever pes etmiyor, sahne ışıkları kapansa da mücadelesini herkesin gözü önünde sürdürmeye devam ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.